Bundan sonra küfür yok o zaman.
Hadi bakayım.
Fıttığını
Benim işime gelir. <laughs>
Az edit.
Benim, benim işime gelir.
Önceki oyunda ben milletin arasında söylüyorum. Onların hepsini biple amına. Ama bak kesme.
Sessiz onların önce.
Bip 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 de tamam.
Yes. Oğlum var ananı. Ucdan gördüm.
Tamam elli yedi elli yedi elli yedi.
A'da düşman var.
Duman indi.
Atladım.
Hadi oğlum hadi oğlum, giriş yapmadım.
Tamam atladı.
Oğlum Spike versene la. Spike atsana sen.
Spike bende.
Ya Spike'ına başlayacağım şimdi kardeşim.
Oğlum.
Kaydı aç önce ya.
Kankuş kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir mermim var bir.
doksan.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Ya lavuğun yüzünden hiçbir şey oynayamadım ya.
Lan
Yok Spike'ı ver Spike'ı ver diye diye. Al sana Spike.
Vay orospu çocuğu.
Lan arka geliyor, dikkat edin.
Solun var Betra.
B boş.
Düşman yerde.
elli beş jet.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Duman atıyorum.
Kankuş kuruyor.
elli dokuz elli dokuz.
Spike yerinde.
Helal.
Dolduruyorum. Zorba hazır.
Can var mı?
Bariyer kuruldu.
Eyvallah.
Arkaya baksanıza biriniz. Jet orospu çocuk.
Bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda arena da öldü. Evet.
Ve sende.
Atalıyım.
Spike düştü.
Spike bende.
Seycat.
Spike
Spike bende.
Sage kaldırma ihtimalin.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Ultim hazır. Görevin daha
Yavaş oyna yavaş.
Eyvallah.
bitmedi.
Daha vakit var.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Merak etmeyin çocuklar.
Helal.
Sadece birazcık acıyor.
Güzel ama bunu.
Dolduruyorum.
Sağlı sollu atıyorum iki smoke.
Hmm, tecavüz olmuş. At.
Duman indi.
Smoke almamışım, devam et.
Spike'ı kur kankuş. Kankuş paket.
Vurdu.
Spike B'de düştü.
Attım gir.
Kuvvet işareti burada.
Girme girme bekle beni.
Aldım kaçtım ben.
Ayakta kalan son.
Ay çok kötüyüm ya.
Ne oldu lan, beni B'nin önüne attı bu.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ya ananı avradını sikeyim.
Spike A'da düştü.
B'de düşman görüldü.
Sağdan girsene, sağdan gir.
Helal.
Nice.
Az kalsın kör oluyordum.
Ayakta kalan
Ya abi beklediği yerlere bak şunun ya.
Bir A bir iki.
son otuz saniye.
Oğlum çok ucubeci oynuyorlar ya. Çok ucubeci oynuyorlar. Yani bütün takım dönmüş kanka B'ye.
Ya he.
İki tane Heaven var, iki tane. İkisi de Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Evet.
Al o O P'yi, al o O P'yi.
Helal.
Operatörünü bir tarafına sokacağım şimdi onun.
Birimize bula...
Sen gir.
Gözlerini kapatalım.
Burası.
Yat aşağı, yat aşağı.
Helal. Oyna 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 oyna. C beyler, C C koşun C'ye.
Ultim hazır.
At spike'ı. Sage. Sage.
Duman atıyorum.
Attım smoke'ları, yürü.
Kuvvet işareti burada.
Basın, basın içeri, basın içeri, basın içeri. Operatörüm var, giremiyorum ben. Longa kurarsan sevinirim.
Longa kurdum, longa kurdum.
Adamsın.
Spike yerinde.
Site'den çıkmayın.
C'de düşman var.
Kör oldum.
Hepsi şey site.
Bir düşman kaldı.
Al sana attım Reyna. Au! Burada burada önümde double door, double door, double door. Sage can versene, Sage önde.
Tamam, bende bende bende.
Duman indi.
Oğlum bekliyorum, kimsenin geldiği de yok.
Oynuyoruz yahu.
Oynuyorum baba bu oyunu.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Opi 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 alamadım.
C mi B mi? C'ye gidiyorum.
C C C.
Ya
seksen vurmuştum ona ya.
Jet var Jet'te. C'de.
Jet de ulti açmış ha.
Spike
Ayakta kalan son
Ananın
taşıyıcımız düştü.
oyuncu.
amını.
Spike C'de düştü.
Ha timing'e bak kafayı.
Ultim hazır.
El al. Patlatıyorum.
Ne?
Kuvvet işareti burada.
Okey.
Çok iyi. Ben de patlatacağım.
Son otuz saniye.
Yok.
Hadi be.
otuz bir yok bugün.
Ses var.
Duman atıyorum.
<laughs> Salak herif seni.
Herhalde.
Ananı sikeyim seni.
Rakip öldürüldü.
Double door'a baksana. Double door'a.
Buradasınız ha. Double door girdi, double door girdi, double door girdi.
Ne görecekler ki?
Hacemi.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Bravo. Bravo.
Ya Reyna nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun?
Ya. Buradayım oğlum.
Güle güle. Ultim hazır.
Kanka döndün geriye amına koyayım ya.
Geriye döndüm değil. Jet içeri girdi. Aga ne yapamam amına koyayım, ben de vurdum. yüz üç vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gökte ne var?
Multi nereye attım ben?
Spike C'de ayakta kalan son oyuncu.
Önünde önünde. Helal, o da önünde.
Bir düşman kaldı.
Bok gibi oynuyor kanka. Spike along.
Flash'ın var.
Çık yukarı.
Flash'ın var kanki. Bak C'si, Q'su, E'si her şeyi var.
Ay adam takip etti.
Bakalım ne yapacak. Götüne sok şimdi o skill'leri.
Şu karıya el verdin ya kanka.
Siz bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Karı mı lan karşıdaki kız?
Bizim gepte.
Beyler A'da kalın ya da B'de kalın. C'den basalım biz de. Sıkıştırırız.
Duman indi.
Bariyer kuruldu.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Ben geliyorum ben.
Ah be, smoke atana kadar Omen vurdu beni.
Artık sende değil.
Önündeler, önündeler. Aynen hepsi orada. Hepsi orada. Koş koş, duymazlar lan seni. Kendilerinden sanarlar. <laughs> Gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Sol.
Ananı
Spike ortada düştü.
Bravo.
korktum lan.
Tüh! Yazık oldu. Bariyer.
Kuvvet işareti kur.
C C C.
Duman atıyorum.
Beni kabul edip suçlu olsunlar.
Oğlum ben birinciydim. Ne ara iki, dördüncü oldum ya.
Döndüler bu arada. Odin'imi almasın.
Ay.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Odin'imi almasın.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
İkisi sağda Sage.
Duman atıyorum.
Kör ahmaklar.
Yürü.
Kuvvet işareti kur.
Yürü. Yürü yürü yürü.
Göremeyeceksiniz. Spike saldıran
C, Jet'in önünde.
Ya bak şey sikeceğim, önünüzden gelecek, önünüzden gelecek.
başlangıcında düştü.
Vur onu.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bitti gitti.
Window'da, Window'da.
Şaşkın hazır.
Dibine.
Değilmiş, Window'da değilmiş. Nerede bu?
C uzun da o zaman. Ya da A'da.
Spike sizde kanka, bak orbu alırsa.
Bizde bizde. He, nereye alacak Orbu? Kafasını aldım onun.
Savunucular kazandı. İşte gerçek kimliğim.
Duman indi.
İşte gerçek kimliğim bu.
Hadi bakayım.
Ee, verdik ayarı.
Ah, ne yapıyorum ya ben bu sporu ama.